Merhaba arkadaşlar. Merhabalar. Bugün kızımın doğum günü. Kızımın doğum günü kutluyoruz arkadaşlar. Şöyle. Ay ay ay.

Evet Canım aşkım bugün 10 yaşına Girdiğini kutluyoruz Rabbim hayırlı uzun ömürler versin inşallah. Kızım bugün 10 yaşına giriyor Bakın arkadaşlar Şöyle Evet arkadaşlar çok çekim yapmayacağım ee, sadece böyle bir küçük bir görüntü almak istiyorum çocuğum küçük böyle bir video var. <laughs> Så lægger hun altid sådan en lineal, når hun skriver, så hun skriver lige på linje, kan du se det? Kim <tryk> en meget flot håndskrift, faktisk. Ja, ser professionelt ud. Ja, det er meget professionelt. <tryk> øh, er Det er min gudmor. <tryk> gudmor er det ikke <tryk> din mor? <tryk> Nej, mor? min gudmor, hun har båret mig, da jeg blev døbt. Gudmor. Her siger du mig lige ved andet med. Det ved jeg ikke, om I har i jeres... Men når man er kristen, hmm. så er der en, der bærer en op og bliver døbt og får vand i hovedet. Det gjorde hun, da jeg var lille. Ja, jeg siger gerne... Birinci kadın onu şey yapmış, Så sana sürüyor gösterirsin. Hmm. Terliyorsun, evet. beyan terliyorsun. Okay

Bakın arkadaşlar burada da hediyelerimiz var. Bunları tamam. kalalara almış Hatice Ağlası kızı ilk nur onların hediyesi bunlar. evet bunlar bizim aldıklarımız Om nu hurtigt, Hvornår var I så i Spanien? Han mig i det var kun værtum. Ja. Har du kun været, ja. Det var kun tødestue. Det han startede, var Hvor så var der? Vi tog det? Oh. Hvad er det til? Og så kom vi

Arkadaşlar böyle ben yaptım. İçinde sosis var. Çok güzel. Babamlar bana şahane olmuş. Evet. Bakın böyle bayraklara yazmışlar. Anne buraya oturacakmış. Evet. Ben oraya. Ya abim oturacak. Nefesim buraya oturacak ve Haktan da. Şuraya oturalım. Diğer tarafa da arkadaşlar. Ya. Herkese çok selamlar. Arkadaşlar videomu sonlandırıyorum. Herkese çok selamlar. Arkadaşlar abone olmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın.